Otuz üçüncü Söz, Yirminci Pencere. Bismillahirrahmanirrahim. Haşiye. Şu yirminci pencerenin hakikati bir zaman Arabi bir surette şöyle kalbe gelmişti. Tele'lü'ü ziyai min tenvirike teşhirike temevvucul i'sari min tasrifike tavzifike Subhaneke ma a'zame sultanek tefeccürül enhari min tedhirike teshirike tezeyyünül ahcari min tedbirike tasvirike Subhaneke ma ebda'a hikmetek tebessümül ezhari min tezyinike tahsinike teberrucul ethmari min in'amike ikramike Subhaneke ma ahsene san'atek teseccu'ul atyari min intakike irfakike tehezzucul emtari min inzalike ifzalike Subhaneke ma evsa'a rahmetek taharrukul akmari min takdirike tedbirike tedvirike tenvirike Subhaneke ma envara burhaneke ma ebhara sultaneke. Ey Allah'ım, ışığın parıldaması, aydınlatma ve eşyayı sergilemen içindir. Rüzgarların dalgalanması senin estirmen ve görevlendirmendir. Seni her türlü noksanlıktan tenzih ederiz. Kemal sıfatlarla vasıflarız. Hakimiyet ve saltanatın ne büyüktür. Nehirlerin yerden kaynaması, senin onları depolaman ve insanların hizmetine sunman iledir. Kıymetli taşların süslenmesi senin tedbirin ve tasvirin iledir. Sen her türlü noksan sıfatlardan münezzehsin, kemal sıfatlarla muttasıfsın. Senin hikmetin ne güzeldir.
Çiçeklerin gülümsemesi senin süslemen ve güzelleştirmen iledir. Meyvelerin süslenip kendilerini bize takdim etmeleri senin ihsan ve ikramın iledir. Her türlü noksan sıfattan münezzehsin, kemal sıfatlarla muttasıfsın. Senin sanatın ne güzeldir. Kuşların ahenkle cıvıldayışları senin konuşturman ve onları birbirine şefkatli kılman iledir. Yağmurların serpişmesi senin yağdırman ve ihsanın iledir. Her türlü noksan sıfattan münezzehsin, kemal sıfatlarla muttasıfsın. Senin rahmetin çok geniştir. Ayın hareket etmesi senin takdirin ve tedbirin, döndürmen ve aydınlatman iledir. Her türlü noksan sıfatlardan münezzehsin, kemal sıfatlarla muttasıfsın. Senin delilin çok nurludur. Senin saltanatın çok açıktır. Fesubhanellezî biyedihi melekutu kulli şey ve in min şeyin illa indana hazainuhu ve ma nunezziluhu illa biqaderin ma'lum ve arsalna riyaha levaqiha feenzelna mines semai ma'en mübareken feesqaynâkumuhu ve mâ entum lehu bihazinin. Her şeyin melekutu elinde olan Allah her türlü kusurdan münezzehtir. Hiçbir şey yoktur ki hazineleri bizim yanımızda olmasın. Her şeyi biz belli bir miktarla indiririz. Rüzgarları da biz aşılayıcı olarak gönderdik. Sonra gökten bir su indirip onunla sizi suladık. Yoksa o suyu hazinesinde saklayan siz değilsiniz. Nasıl cüz'iyat ve neticelerde ve teferruatta kemali hikmet ve cemali sanat görünüyor, öyle de tesadüfi ve karışık tevehhüm edilen külli unsurların, büyük mahlukatın zahiren karışık vaziyetleri dahi bir hikmet ve sanat ile vaziyetler alıyorlar.
İşte ziyanın parlaması, sair hikmetli hidematının delaletiyle yeryüzünde masnuat-ı ilahiyeyi izni Rabbani ile teşhir ve ilan etmektir. Demek bir sani hakim tarafından ziya istihdam ediliyor. Çarşı alem sergilerindeki antika sanatlarını onun ile irae ediyor. Şimdi rüzgarlara bak ki sair hakimane, kerimane faidelerinin ve vazifelerinin şehadetiyle gayet mühim ve kesretli vazifelere koşuyorlar. Demek o dalgalanmak bir sani hakim tarafından bir tavziftir, bir tasriftir, bir kullanmaktır. Dalgalanmaları ise emri Rabbani'nin çabuk yerine getirilmesine süratle çalışmaktır. Şimdi bak çeşmelere, çaylara, ırmaklara, yerden, dağlardan kaynamaları tesadüfi değildir. Çünkü onlara terettüp eden asar-ı rahmet olan faidelerin ve semerelerin şehadetiyle ve dağlarda bir mizan-ı hacetle iddiharlarının ifadesi ile ve bir mizan-ı hikmetle gönderilmelerinin delaletiyle gösteriliyor ki bir Rabb-ı Hakîm'in teshiriyle ve iddihariyledir. Ve kaynamaları ise onun emrine heyecanla imtisal etmeleridir. Şimdi yerdeki bütün taşların ve cevahirlerin ve madenlerin envaına bak. Bunların tezyinatları ve menfaatli hasiyetleri bir sani hakimin tezyini ile, tertibi ile, tedbiri ile, tasviri ile olduğunu, onlara müteallik hakimane faideleri ve mesalihi hayatiye ve levazımat-ı insaniye ve hacat-ı hayvaniyeye muvafık bir tarzda ihzarları gösteriyor. Şimdi çiçeklere, meyvelere bak. Bunların gülümsemeleri ve tatları ve güzellikleri ve nakışları ve koku vermeleri bir sani kerimin, bir mün'imi rahimin sofrasında birer tarife, birer davetname hükmünde olarak muhtelif renk ve koku ve tatlarla Her neve ayrı ayrı tarife ve davetname olarak verilmiştir. Şimdi kuşlara bak, onların söyleşmeleri ve cıvıldaşmaları bir sani hakimin intak ve söyletmesi olduğuna delili kati ise hayret verir bir tarzda birbirine o seslerle müdavele-i hissiyat ve ifadeyi maksat etmeleridir. Şimdi bulutlara bak, yağmurun şıpıltıları manasız bir ses olmadığına ve şimşek ile gök gürlemesi boş bir gürültü olmadığına kat'i delil ise hali bir boşlukta o acayibi icat etmek ve onlardan <clears throat> ab-ı hayat hükmündeki damlaları, damlaları sağmak ve zemin yüzündeki muhtaç ve müştak zihayatlara emzirmek gösteriyor ki o şırıltı, o gürültü gayet manidar ve hikmetdardır ki bir Rabb-ı Kerim'in emriyle müştaklara o yağmur bağırıyor ki sizlere müjde, geliyoruz manasını ifade ederler. Şimdi göğe bak, gök içinde hadsiz ecramdan yalnız kamere dikkat et. Onun hareketi bir kadiri hakimin emriyle olduğu, ona müteallik ve yeryüzüne ait mühim hikmetlerdir ki başka yerde beyan ettiğimizden kısa kesiyoruz. İşte ziyadan tut ta kamere kadar saydığımız külli unsurlar gayet geniş bir tarzda ve büyük bir mikyasta bir pencere açar. Bir vacibül vücudun vahdetini ve kemali kudretini ve azameti saltanatını gösterir, ilan ederler. İşte ey gafil, eğer bu gök gürlemesi gibi bu sadayı susturabilirsen ve güneşin ışığı gibi parlak o ziyayı söndürebilirsen Allah'ı unut. Yoksa aklını başına al. Sübhane men tüsebbihu lehu semavatu seb'u vel arzu ve men fihinne. Yedi gök ve yer ve onların içinde bulunanlar tarafından kendisi tesbih edilen zat her türlü kusurdan münezzehtir.
Burada anlatılanları anlamaya çalışalım inşallah. Kainat genel manada iki kısma ayrılır. Birisi kainatın platformu niteliğinde olan külli unsurlardır. Toprak, su, hava ve ateş gibi. Diğer ise, diğeri ise bu unsurlar üstünde icat edilen küçük ve cüz'i mahluklardır. Mesela deniz külli bir unsur iken içinde yaşayan bir balık cüz'i bir sanattır. Cüz'i sanatlar üstünde Allah'ın isimlerini okumak ve idrak etmek kolay iken külli unsurlar üstünde okumak ihata istediği için zordur. Bu sebeple insanların ekserisi külli unsurları karmaşık, anlaşılmaz ve başıbozuk zannetmişler. Mesela güneşin ışıkları görünüşte alelade ve dağınık gibi duruyorlar. Ama dikkatle, yani fennin, bilimin gözlüğüyle bakıldığında ne kadar ölçülü ve denge içinde istihdam edildiği anlaşılır. Toprak kaba saba şekilde yeryüzünü istila etmiş gibi karma karışık ve hikmetsiz gibi duruyor. Lakin fennin, bilimin nazarı ile bakıldığında muazzam bir ölçü ve hikmet ile canlılara beşik olarak tahsis edilmişler. Rüzgarlar sanki gelişi güzel esip dalgalanıyorlar gibi duruyor. Ama dikkatle ve fennin, bilimin nazarı ile bakıldığında her bir rüzgarın bir faydası ve hikmeti vardır. Lodos karları eritip baharın altyapısına hizmet ederken sair rüzgarlar da başka vazifeler için istihdam olunuyorlar. Yani rüzgarların hiçbirisi hikmetsiz ve maslahatsız esmiyorlar. Çeşmeler, çaylar, nehirler ve ırmaklar da aynı şekilde bir intizam ve program dahilinde akıyorlar ve sayısız canlılara hayat suyu oluyorlar. Yüzeysel bir nazarla bakıldığında sular gelişi güzel ve yıkıcı gibi duruyorlar. Ama iman ve ilmin nazarı ile bakıldığında hepsi müthiş gaye ve hikmetler ışığında hareket ettikleri anlaşılır. Keza taşlar da toprak tabakasının altında bulunan sulara kanallık ve yataklık yapıyor. Şayet toprağın altında taş tabakası olmasa idi sular toprağı göçürüp hayata imkan vermeyeceği gibi suların akarak dolaşmasına da imkan olmayacaktı. Bu sebeple taşların ister toprak altında ve ister toprak üstünde sayısız hikmet ve faydaları vardır. Taşların cinsinden olan cevher ve madenlerin hikmet ve faydaları zaten aşikardır. Kainatta kabaca ve külliyetli bir şekilde duran unsurlar da aynı cüz'i ve okunaklı varlıklar gibi Allah'ın varlığından, birliğinden ve isimlerinden haber veriyor ve onları ispat ediyorlar. Bir elma nasıl Allah'ın rahmet ve lütfunu izhar ve ilan ediyor ise külli unsurlardan olan sema ve toprak da aynı şekilde Allah'ın azamet ve büyüklüğünü izhar ve ilan ediyor. Büyük unsurların dağınık ve geniş olması onların tesadüfi ve başı boş, başı bozuk olduğunu tesadüfi ve başı bozuk olduğu anlamına gelmez.